Peki. İsmail Bey Medical Park'ı sormuş. Bu arada gündemde maymun çiçeği salgını konuşuluyor. Bulaş yolu farklı, bence bir pandemi gibi bir sürece girmeyeceğimizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Bu sağlık sektörünü nasıl etkileyecek?
Sağlık benim beğendiğim sektörlerden bir tanesi. Öncelikle oradan başlayayım. Beğendiğim sektörlerin içerisindeki en beğendiğim kağıtlardan biri de Medical Park. Burada 380 civarı benim için kafi dediğim noktalarda zaten kar satışı geldi. Burada bir sıkıntı yok. Ben buradaki konjonktürde gene sağlık tarafındaki hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum ama 380 civarı Medical Park için gene 380-385 hattına dikkat edelim. Onun üzerinde kalabilirse tekrar 425-430 hattına doğru daha kısa vadeli bir hareketlenme olabilir. Temel dinamiklerini bir miktar daha güçlü kılabilecek bir sonbahar yaşarsak buradaki hikaye 500 hattına doğru gidebilir ama ben bu sene içerisinde böyle bir 380-420'nin şimdilik kafi olabileceği kanaatindeyim. O yüzden biraz daha akışa bakalım. Fakat orta uzun vade için sağlık tarafında işler iyi gidiyor. Yani bir kere sağlık turizmi hikayesi gayet pozitif fiyatlanabilecek konularda gidiyor. İşler hani hastanelerin doluluk oranlarından bakıyoruz gayet iyi.
Evet.
Bu sağlık turizmi gerçekten fiyatlara çok iyi yansıdı. Hani işte İstanbul'dakilerin özellikle yakından gördüğü bir ciddi sirkülasyon var. O yüzden de Medical Park burada gerçekten optimum fayda gören yapılardan biri ve optimum çalışan şirketlerden biri haline dönüştü. Ben o yüzden Medical Park tarafında pozitif olmaya devam ediyorum. Sadece üzerindeki bir miktar prim hattından kaynaklı biraz temkinli davranabileceğimiz bir sürece girebiliriz. 385'in üstünde tutunması o yüzden kısa vadede benim için önemli. Pozitif görüntümü korusam da teknik olarak biraz böyle belli noktalarda tedirgin izliyorum.
Peki. Medical Park'ı öne çıkarttın sağlık sektöründe. Eczacı ilacı taşıyanlar ne yapmalı?
Hala devam bence oradaki hikaye. Çünkü eczacı ilaç, şimdi Medical Park'ta işler belli. Belli dönem içerisinde gidiyor. Eczacı ilaç tarafında işler belli diyebileceğim bir dinamik yok. Aslında eczacı ilaca bir hikaye gerekiyor. Fakat 47'nin altında kapanış yapmadığı takdirde ben eczacı ilaçta hala pozitifim. Bilanço tarafında da ufak ufak rakamlarda da destek geliyor. Fakat eczacı ilacın esas hikayesi çok uzun bir zamandır hamle yapmasını beklediğimiz işte bir arazi hikayesi var. Artık o yılan hikayesine döndü ama bu şirket artık gerçekten ilaç şirketi haline dönüşebileceğine dair bir beklenti de oluşuyor. Çünkü burası biraz daha böyle vitaminvari bir havada geçiyor. Ben yavaş yavaş eczacı ilaç denkleminin içerisinde varım. Takip ettiğim small cap kağıtlardan bir tanesi de eczacı ilaç. Burada ama çok net söyleyeyim, 47'nin altına stoplu takip ediyorum. 47'nin altına kapanışlar gelirse ben eczacı ilacı bir tur stoplayarak takip etmekten yanayım. Ama şimdilik eğer 47 korunabilirse yukarı yönlü hareketler görebileceğimiz kanaatindeyim. Daha önce de ben bunu yayınlarda söylemiştim. Bir önceki şirketimizdeki yaptığımız yayınlarda. Orada da bir 65'e kadar hareket yaptı ama yıldırdı biraz yatırımcısını. Gene potansiyeli olduğu kanaatindeyim ama 47'nin altına stoplu olmayı unutmamak lazım.
Tamam. Burada da yazılmış zaten Medical Park alternatif ne olabilir diye.
Bu arada Medical Park kısmında da şöyle bir potansiyel var. İşler iyi gidiyor. Grafikte yavaş yavaş toparlandı. Eğer 385 üzerine bir hat atabilirse yukarı yönlü hareketin güçlendiğini görebiliriz. Denklemi bence temel dinamiklerde de desteklenebilir.
Sadece bir miktar temkinliyim. Orada da şunu yapabilir yatırımcı. 340'ın altına stopu yerleştirip Medical Park taşımaya devam edebilir. Ben Medical Park tarafında da olumsuz değilim. Hatta bu grafik eğer buralarda çalışır 385'in üstüne atarsak belki 460'ı konuşuyor olacağım. Temel dinamiklerin bir miktar daha desteğine ihtiyacı var. İşleri iyi gidiyor. Hem Eczacı İlaç'ta hem Medical Park'ta birisi pozisyon taşısa hani böyle karışıp ya bunu niye aldık diye düşüneceğim kağıtlar değil ama ikisinde de dediğim seviyelere dikkat ederek.
Tamam.